Arkadaşlar, bana şöyle bir soru geliyor. Yani ben güneşimi okuyorum geleceğim için. Bu ay bana ne olacağını bil, bilmem için mesela güneşim yaysa, yay burcuysam yayımı okuyorum diyorlar. Yayımı dinliyorum diyorlar. Bunlar da bir yüzde kırk doğruluk payı vardır. Aslında sizin okumanız lazım, takip etmeniz lazım. Lazım aa, yükselen burcunuzu. Çünkü yükselen burcunuzda bu ay size ne olacak? Bu ayda nerede, nerede sizi dikkat etmeniz gerekiyor? Bu ayda mesela bu sene sana ne, nerede dikkat etmen gerektiğini yükseleniniz söyler. Bunu bilin. Bir de şöyle sorular oluyor. Niye benim burcum uymuyor? Mesela benim bir tanıdığım var. Yay burcu, yani yükseleni yay, ama benim anlattığım yani özelliklerle uymuyor. Bunu neden uymuyor? Bunun çünkü ben biliyorum, bu haritasını açtım bunda. A S C'de Neptün var. Yani yay ne kadar hareketli şey olsa da Neptün onu baskılıyor. Çünkü e, Neptün ondan daha e, güçlü olduğundan dolayı e, uyar gezer gibi yani. Ama neşesi yerinde, gülümsep konuşur, konuştuğunda sürekli gülerek konuşur. E, yani ama bir şey söylersin, "Aa, bana mı dedin" diyer. Yani sonradan şey yapar. Yani Neptün'ün birazcık böyle duygularıyla hayal dünyasında gezdiği birisi olarak gösteriyor onu. Yani e, burçlarınız bazen uymayabilir. Çünkü var ya orada sizin yükseleniniz var. Sonra açıları var. E, asteroidler var. Yani her türlü bir yorumda o yapabiliyorsun. Yani belki sizin A S C'nize e, olumsuz açıları vardır. Bu sefer sizi onu etkilemiyor. Yani sizi birazcık zor insan yapabiliyor. Yani bunları özel bir e, astroloji bilenler, bak çok güzel bilen insanlar var astrolojiyi, yani yorumlayanlar var. Gidin bir kere, insan illa ki bir kere gitmesi lazım. Hatta yükselenini bilmeyenler daha çok gitmesi lazım. Yani yükselenini bilmek için de gitmen lazım. Yani o yüzden var ya insan hayatında bir kere astrolojiye hiç gitmiyorum dese de bir kere gitmesi lazım diye düşünüyorum.